Şimdi madem ki e, bu gece Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi e, oradan başlayalım. E, şimdi bir hadis-i şerif var. Ramazan-ı Şerifi ilk gecesi Allahü Teala kullarına rahmet nazarıyla bakar buyuruyor. Rahmet nazarıyla baktığı kuluna bir daha azap etmez. O ne büyük nimet ya. Ne büyük nimet. Ama bunun için bunun için de kitaplarda buyuruyor ki o rahmete kavuşabilmek için zemini hazırlaması lazım kolun Peki nasıl hazırlayacak? Nasıl olacak? Ha, nasıl hazırlayacak? Bugün ne itibaren sadaka verir. Efem sadaka verir. O bulamadım. Mesela bak yayınlamış olduğu kitaplar var ya. Mesela onlara verir. Efem o kimseyi doyurmaz. Doyuruyor. Hem de öbürüsünden daha doyuruyor. Çünkü rızıklar maddi ve manevidir. Bu zamandaki e, imanın doğru olma rızkı, doğru iman rızkı çok önemlidir. Midesinden önemlidir. Midesi boş olan bir kimse o anda ecel gelse, ölse ama kalbi bid'at pisliğiyle dolu olsa, küfür pisliğiyle olsa bu kimse cehenneme gider. Midesini doldursan bile aynı şekilde e, kalbi bunun bozuk. Düzelmesi lazım bunun. Ama ka, e, kalbinde ehl-i sünnet var ama aç, öldü. İmanla gitti. Gideceği yer cennet. Sonsuz nimet. Efendim günahlar var. Yani günahlarını kabirde öder, mahşerde öder. Hani bitmediyse cehenneme girse bile kalmaz sonsuz. Çıkartılır. Tekrar sonsuz aynı şekilde cennet nimetlerine kavuşur mu kimse? Onun için bu çok önemli. Dolayısıyla ee, Hakkett yayınladığı kitaplardan alıp dağıtmak veya bunlar dağıtanlar aynı şekilde vermek sadaka itibariyle şey yapılmış olsa bu farz sevabı hasıl olur öbürsüne nafile sevabı hasır bunda farz sevabı, cahat sevabı, emir maruz sevabı kat kat sevaplar artar mı? artar bir de mesela Ramazan-ı Şerif geliyor bu daha da artar Bunun sevapları daha da artar öncelikle tövbe istiğfar etmeli böyle bir aynı şekilde sadaka vermeli ha bulamadı aynı şekilde fakire de verebilir bunları hazırlamalı Allah-u Teala yalvarmalı dolayısıyla o rahmet nazarına e, kavuşabilecek zemini hazırlamalı boynu bükük olmalı fısk içerisinde bulunmamalı İnşallah Teala Cenab-ı Hak nazar eder. Bak, çok önemli bu. Allah Teala rahmet nazarıyla baktığı kuluna bir daha azap etmez. Yani bu kul bir daha günah işlese bile küfre düşmez, imanını kurtarır demektir bu. Ha, onu soracaktım. Yani bir kere rahmet nazarıyla allah Teala nazar ederse e, bir daha okul kurtulmuş oluyor. Yani okul e, hep evet. allah Teala'dan korkar. Ya kitap okur aklı başına gelir. Yahut da bilen birisiyle karşılaşır Veyahut da aynı şekilde ehl-i sünnet dikkatini anlatan bir radyo, televizyon dinler. Aa ben ne, ne karıştırıyorum, ne halt ediyorum, özür dilerim biraz ama kaba oldu. toparlar kendisi tövbe istiğfar eder. Ya bir daha günah işlemez değil, işler ama belki de tövbe, Hatırlar. hemen, tövbe, hemen tövbe, tövbe eder. Tövbe eder. Allah-u Teala onu işlemeyecek duruma getirir. İşlemi ve, e, salih kimselerin evet. arkadaş eder onu. Onlarla beraber olur. Onlardan aynı şekilde dinledikleriyle hata etse bile, hata etmez demek değildir bu. İnsan hata eder bir tek peygamberler muhafaza olur. Onun dışındakiler aynı şekilde şeyde, e, hata eder. E, Sabi kiram da aynı şekilde günah işleyebilir. İşlemez değil. İnsan günah işler. Öyle yaratılmıştır. E, ve ehl-i sünnet alimleri buluyor ki, buyuruyorlar ki, e, insanı helak eden günah değildir. Ya? Onda ısrar etmektir buyuruyor. Onda ısrar etmektir. Çünkü ısrar etmek tavır koymaktır. Allah-u Teala sen böyle emretmişsin ama ben seni takmıyorum diyorsun. O da seni küfre götürür. İman gider. O anda da ecel gelirse Allah saklasın. <laughs> imansız bir gider. Evet imansız. İşte bu gece öyle bir gece. Bu bir. İkincisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken bir gün böyle Ramazan-ı Şerif'in işte e, yarıya doğru gidince Eshab-ı Kiram'dan birisi gelmiş. Ya Resulat demiş. Kardeş gecesi ne zaman? İlk gecesiydi geçti buyurmuşlar. Şimdi Mustafa Bey gözümün içine bakıyor. Dışarıda İsmail Bey de. Yani ne demek istiyorsun? Bu gece Kadir Gecesi olma ihtimali var mıdır? Vardır. İlk gecesi çünkü. Ramazan-ı Şerif'in. Bu gece ilk gecesi. E, dolayısıyla Kadir Gecesi olma ihtimali var mı? Var. Bir başka Ramazan-ı Şerif'te üçüydü geçti buyurmuşlar. Bir başka Ramazan-ı Şerif'te on üçüydü geçti. Ama işte e, takvimde şey yazıyor. Takvimde evet şey yazıyor. Türk 27. Türkiye, ha, Türk Türkiye takviminde de şey yazıyor. <laughs> o şey dediklerini anlatırlar dinleyicilerimiz. 27'si yazıyor. 4 Ağustos pazar günü, 3 Ağustos cumartesini pazara bağlayan gece takvimlerdeki yazan. Ama burası olmayabilir. Fakat 27. gecenin ayrı bir fazileti var. İsabet de edebilir. 21, 23, 25, 27, 29 da olabilir. Son gecesi bile olabilir buyuruyor. İlk gecesi de olabilir. Bunun için bu gece bu gece çok müteakkiz ve dikkatli olmak gerekir mütekiz ve dikkatli olmak gerekir. Rahmet nazarıyla bakacak, bakar kullarla buyuruluyor ve Kadir Gecesi olma ihtimali de söz konusudur. Bu Olabilir. Işin, bu işin kolayı var o zaman. Henüz başlıyorken bütün Ramazan-ı Şerif'in gecelerini ihya etmek lazım. Mustafa ee, yani e, sözü var. Her geceyi Kadir her, her, her gördüğün dayın şekilde hızlı Hatırlığı. bilirsen mesele kökünden hallolur inşallah. Teala. böyle bir durumla